Arkadaşlar şu an oyuncak seçme durumundayım ve en beğendiğim oyuncakları seçiyorum. Bakın burada bir minyon.
Vay Çağan merhaba. Minyonlara bak. Çağan minyonları çok seviyor.
Evet. Evet.
Gösterir misin arkadaşlarına?
Bakın dili çıkar. Cebine basınca dilini çıkartıyor.
Evet, hadi minyonu buraya koyalım. Thomas'ların yanına bir minyon koyuyoruz. Bir tane daha oyuncak çıkartır mısın bize Çağan?
Ben video başlamadan önce bulduğum bir tane dinozor kertenkeleye benzer bir dinozor var.
Vay, kertenkele dinozor. Çok güzel. Hadi oradan bize bir oyuncak seçsene sepetten. Arkadaşlara tanıtmamız lazım oyuncaklarımızı. Çağancığım bakayım oyuncak.
Neler varmış? Bir tane kertenkele var Çınar'ın.
Vay! Kertenkele, kertenkele bu. Biliyor musunuz?
Kertenkele ejderha diyorlar buna.
Kertenkele ejderha diyorlar. Bakın şimdi. Korktunuz mu? Korktun mu Çağan?
Korkmadım.
Korkmadın mı? Nasıl sesi var ama? Nasıl bir ses çıkarıyor ama?
Çok komik ses çıkarıyor.
Bakın bir tane daha dinozor. Çağan'ın dinozoru.
Bunun tornavidası vardı.
Bunun tornavidası var arkadaşlar.
Kafasını ayaklarını falan çıkartıyordu.
Bakın ne geliyor.
Bir tane roketi.
Yakıt deposunu arkadaşlar. Vay, şimdi size Çağan en sevdiği oyuncağını gösteriyor.
Bakın
Çağan bu neydi?
bu bir tane boğa.
Bu bir...
Ama dönüşebiliyor bakın.
Evet. Bakın şimdi arkadaşlar.
Şimdi bunu ben bir tane itfaiye arabasına dönüştürdüm. Alttaki kilidi açtığınızda boğaya dönüşebiliyor. Aslında bunu diskle de yapabilirsiniz.
Vay. Evet, bunun diski var çocuklar. Bakın şimdi size ne getirdi Çağan. Araba yıkama istasyonu.
Araba yıkama değil de araba kuruma istasyonu.
Bak Çağan, gösterir misin bize lütfen? Çok eğlenceli.
Vit, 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 vit.
Düğmelerine basalım. Evet. Ne kadar.
Alarm çaldı.
Alarm çalıyor. Çok güzel bir araba yıkama istasyonu. Arabamızı yıkıyoruz. Çağan Bey, Çağan Bey, arabanız hazır.
Tamam.
Evet, kutumuzdan ne çıkacak bakalım. Bu ne?
Bir tane mandal.
Evet, bir mandal. Yaşasın. Mandalları çok sever Çağan. Vay, bakın şimdi ne göstereceğiz?
Bakın bir tane jet.
Hiç jet. Vay, ve ben Çağan'la jetin diğer jeti getiriyorum. Şş, hadi bakalım.
Aa,
Bunun kanatları kıvrılabiliyor.
bakın. Vay, gösterimize bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi size iki tane beğendiğim oyuncağı göstereceğim.
Hadi bakalım Çağan. Vay, siz bunları görmüş müydünüz?
Bakın bir tane drone araç ve bir tane de helikopter.
Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Drone ve helikopter, drone araç.
Evet.
Başka ne var Çağan?
Bir tane ambulans.
Ve Çağan'ın küçükken en sevdiği pick-up. Bakın, tanıtır mısın bize Çağan?
Ben bunu küçükken videolara koyardım.
Çağan bunu çok severdi.
Ancak YouTube'u bilmiyordum ve nasıl koyacağımı da bilmiyordum küçücükken.
Evet Çağan'cığım, süpersin.
Aynı küçük kardeşim Çınar gibi.
Evet, Çağan dışarıda bununla oynamayı çok sever. Bu ne acaba?
Bu tenis gibi bir oyun. Bunu şöyle bileğinize takıyorsunuz. Sonra karşınızdakiyle tenis gibi bir şey oynuyorsunuz.
Evet. Oynuyorsunuz. Bakın size Thomas serilerini gösterelim mi? Çağan bunu taka.
Evet, bu Vinç serisi. Gördüğünüz gibi üstünde parça stickerları var.
Nasıl çalışıyor? Bir çalıştırır mısın? Ve arkasına dizer misin? Nasıl götürdüğünü gösterir misin arkadaşlarına?
Bunun şeyi kırılmış.
Ama buraya takabilirsin. Evet, parçalarını küçük Thomas'ı da takalım. Bu Thomas'lar çok güzel gidiyor değil mi Çağan?
Evet.
Bak şimdi size Çağan taksın ve Thomas'ın onu nasıl çektiğini göstersin. İstersen küçük.
Bir şey söyleyeceğim. Takım. Aa, bunu takabiliriz işte.
Evet, işte bunu takıyoruz. Bakın arkadaşlar şimdi Thomas'a. Harikasın Çağan.
Taktım.
Taktık. Bakın nasıl gidiyor.
Bakın. Yanındaki kardeşiyle gidiyor.
Evet, kardeşiyle gidiyor.
Şimdi başka bir şey seçelim.
Haydi başka bir şey seçelim. Thomas'ları.
İşte camı olmayan oyuncak bir dürbün.
İşte. Evet, gerçek bir dürbüne benziyor ama çok eğlenceli oluyor. Bununla bakmak dürbün gibi. Uzak mı Çağan, yakın mı görüyorsun şu anda?
Şu anda telefon kamerasının içindeki
Evet.
Bataryayı gördüm.
Vay, içini gösteriyor bu her şeyin, bütün oyuncakların, telefonların. Bakın. Çok eğlenceli.
İnek gördüm sanki, bakın.
Bakın çok sevimli.
Küçük bebeğimin oyuncağı.
Evet, küçük bebeğimizin oyuncağı.
Benim bir tane 1 yaşında bebeğim var. İsmi Kuzey.
Evet, Kuzey'in oyuncağı.
Bakın saçları sallanıyor.
Evet, Can ne geldi?
Bakın bir tane kamyon kapısı açılıyor.
Bakın. Evet, harika kamyonlarımız var. Bakın bunu gördünüz mü minibüs? Eski model.
Bu da bir tane minibüs. Kapısı, bagajı açılabiliyor.
Eski model bir minibüs.
Evet.
Vay, evet.
Bir tane de Camaro polis arabası.
En sevdiğimiz Camaro.
Bu da
Bakın.
içinde daha önce ses olan minnak bir araba.
Evet, çok güzel sesleri var bunların.
Bu.